Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz susadık. Su içmek istiyoruz.
Burada su var anneciğim.
Neyden? Hayır, o sudan değil ama. Ne suyu içeceğiz? Ne suyu?
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi suyu içeceğiz. Evet, baba Afrika'dan geldi yeni, biliyorsunuz. Öyle anlattı ki Hindistan cevizinden orada su ihtiyacımızı böyle karşılıyorduk dedi.
Emin misin?
Hindistan cevizin bakın. Evet, bak. Su sesini duyuyor musunuz?
Arkadaşlar bakın.
Bunun içerisinde su var. Tabii ki bilenleriniz çok vardır ama bilmeyenler için göstermek istedik.
Bunlar da Hindistan cevizinden bardak.
Tamamen doğal. Evet, bundan da bu şekilde Afrika'da tabaklar yapıyorlar. Kül tablası, tabaklar.
Babama vermiş.
Aynı zamanda tütsü yakmak için de biz kullandık. Şimdi hadi bakalım hep beraber bir Hindistan cevizi suyumuzu keselim. Hindistan cevizini keselim ve suyunu içelim. Yavaş, elini acıttı. Cevizi nasıl kırılır diye video açtık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> YouTube'dan bir bakalım dedik. Çünkü gerçekten Hindistan cevizi kırmak başlı başına bir iş. Hira böyle ayıklıyor. Bakalım ayıkladıktan sonra bakın.
Anam her yer
Hayır, çoyuna gitti.
<laughs> Hindistan cevizinde ne vardı?
bir şey var. Çamur var.
Şurada bakın üç tane şey var, göz var. Bunlar hangisini demişti? En ince bir tanesi zayıf demişti. Ondan bu zayıf olan kısmı bıçakla keseceğiz. İçindeki suyu bir alana dökeceğiz, değil mi? Hadi bakalım. Bakın şu Hira Hindistan cevizinde dikkat et. Eline çok dikkat et anneciğim. Yavaş. Orayı biraz daha böyle şey yap. Şimdi içindeki suyu boşaltalım bak buna. Buna içindeki suyu boşa ama yavaş yavaş bak zaten yavaş yavaş geliyor. Ondan sonra keselim ki içindeki su boşa gitmesin. Ne oldu? Geliyor mu? Biraz daha keselim. Ver. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suları, Hindistan cevizinin sularını bu şekilde boşaltıyoruz. Oh, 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 vitamin, vitamin deposu. Daha sonra bunu biraz zor keseceğiz ama en azından uğraşacağız. Kesemezsek baba akşam gelince ona kestiririz. Bakar mısınız? Yavaş Hira, <laughs> yavaş. Hindistan cevizinin içindeki suyu boşaltıyoruz. Sonra o suyu ne yapacağız Hafsa?
İşte.
İçeceğiz. Çok lezzetli. Ben çok seviyorum. Bilmiyorum sizler seviyor musunuz?
Hiç yaptı, denedin mi tadını?
Başka taktikleriniz var mı? Tabii Hindistan cevizi suyu içtim.
Ha.
Dur, el, elini sürme içine.
Dur.
Ne yapacaksın?
Ya dur dur.
Hayır, onları süzeceğiz. O içindeki kabuklar çıktı onlar. Onları süzeceğiz. Bu şekilde içindeki bütün... Ne oldu? <laughs> Yoruldu. İçindeki bütün suyu boşaltalım ki kestikten
Ben yaptım ben.
Abi dur.
sonra güzelce içilsin, değil mi?
Ha?
Yavaş yavaş yavaş.
Ben yaptım.
Çalkala Hira. Çalkala. Boşalt suyu. İçindeki bütün suyu boşaltıyoruz. Ha, elin ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun?
Hafsa içeceğiz onu. Hindistan ceviziyle elini yıkıyor. Bakar mısınız içinden çıkan suya?
Ah.
Yoruldu. Ver Hafsa yapsın biraz. Ama etrafa dökme, tamam mı Hafsa? Ver Hiracığım.
Bu şekilde, oh yavaş.
Hafsa ne yapıyorsun?
Yavaş Hafsa. Bütün suyu boşaltalım. Aferin sana. Aferin. Hafsa boşaltıyor Hindistan cevizinin içindeki suyu. Evet, boşalttıktan sonra kesmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, suyunu boşalttık arkadaşlar. Hira elinde çekici aldı. Parmağına çok dikkat et. Etrafını bu, bu şekilde çekiçle vurarak yumuşatacağız. Etrafını döndürerek böyle çekiçle vuruyoruz. Gerçekten hazır kesilmiş almak çok rahatmış ama bu suya ulaşamıyoruz o zaman. Bu arada bu suyu süzeceğiz, öyle içeceğiz. Ne yapıyor abla? Çekiçle Hindistan cevizini kırıyoruz. Bunu yere atıp kıranlar var ama her yer batar. Onu yere atıp kırıyorlar Hira böyle. Parmağına dikkat et. Ben en iyisi çekici alayım, ben devam edeyim. Arkadaşlar biz kıramadık. Bakın. <laughs> Akşam baba gelince babaya kırdıracağız. Tadına bakıyoruz şimdi. Hira bakalım tadını sevecek mi? Nasıl? Tarif et tadını.
Değişik.
Ekşi, tatlı. Hafsa.
Ekşi tatlı tuzlu.
Buraya da bakar mısınız? Her yer Hindistan cevizi kabukları oldu. Hafsa nasıl tadı? Nasıl? Çok sevmediniz galiba. Ama çok faydalı. Gerçekten çok faydalı.
Avokado gibi.
Avokadoya mı benziyor tadı? Biz anca bu kadar suyunu çıkartabildik ama bence bu da başarı. Şifa olsun. İzleyenler de bence denesinler ama kırabilenler olursa yorumlara yazsın. Biz birkaç video daha izleyebiliriz belki. Nasıl kırılıyor diye Hira'nın suratına bak. Hira sevmedi Hindistan cevizi suyunu. Ben daha bakmadım.
Antibiyotik gibi.
Bakacağım ben de birazdan. Öpüyoruz sizi. Hoşça kalın arkadaşlar.
Babam her gün bunu nasıl içti ya?
Afrika'da içiyorlar bunu su niyetine ve çok sağlıklı olduğunu söylüyorlar.